Amına koyayım. Bırakın beni, salın beni. Niyetli misin?
Hmm,
Hadi bizimkiler. Ne?
aynen.
İyi niyet mi, kötü niyet mi?
Biz iyi niyetliyiz ya. Sen iyi niyetli mi kötü niyet mi?
Allah. Ben her zaman kötü niyetliyim amına.
Allah Allah.
Volkan Alta Tok. Volkan Tokalı eyvallah dayıcım.
Bu kaset tutmaz ha.
Tutmazsa yeni baştan yaparlar. Hadi lan size. En iyi kaçtasın?
En iyi 15 mi? En iyi birdeyim, bak bakayım. Birde kim var? Cin gibi oldu.
Kim lan?
<laughs> Cin gibi oldu mu?
Yarrak sen. <laughs> Bak hele biz, Murat abi hoş geldin. Hani bizimkiler bir şunlara saldırı yapın hele. Sen de arkadaşları ara emanetleri getirsin.
Cin gibi oldu mu?
Savaş başlasın amına koyayım.
Video mu? İzmir'den selam saygılar.
Bak hele eri lan sana.
Aleykümselam.
Sizin köy ne tarafta?
Sabah akşamı yok canım benim. Kokuyu alan parayı çalar.
Getirin lan o dolarları. O dolarlar bir yağsın hele buraya arkadaşlar. O dolarlar yağsın buraya.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
O dolarlar Eylül. Telefonum kilitlendi lan. Heh. Hello yazıyor. Hello. Elle mi? Yapıştırın gelsin o zaman arkadaşlar. Niyetli misin?
Tezgah mı? He?
Niyetli misin?
He dayım.
Üç kere haca mı gittin?
Aynen. İnanmıyorsan ha dayıya sor.
<laughs> Canlar bu diyor ki ne biz niyetliyik diyor. Tezgah mı? Allah'ınızı seveyim şunlara bak hele. Hani şu dolarlar gelsin artık yani burada boşu boşuna beklemeyek yani. Ayıkır mısınız? Bizimkiler hepsi senden çıkıyor ama kardeşim. Çekin.
Bizimkiler ne tıklıyor lan baba?
Ya abi.
Tıklayın hele bizimkiler ekrana.
Bak hele o Benjamin ya bir dolar yağmuru baba. Dolar yağmuru gelsin. Ben arkama yaslandım arkadaşlar. Dolma yedim kek.
Murat abi eyvallah Murat abi, yapıştırın hele arkadaşlar. Bu kaset tutmaz.
Bizimkiler şu dolarlar nerede dolarlar?
Söyleyeyim size.
Dolar yağmurlarını gördük. Aleykümselam baba. Hepiniz hoş geldiniz canlar.
Hakkını veriyorsunuz. Ajdar ne yapıyor? Ajdarlara nasıl?
Vallahi dayı onunla görüşemiyor ya Caner eyvallah.
Niye?
Ay almıyor bizi. Korkmuş dayı.
Ona bir kere söyle beni alsın ya. Nane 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 nane.
Almaz ki.
Ona nane yapacağım. Mo baba sağ olasın. Bir Benjamin. Lan bir dolar yağmuru lan.
Hani kaçtasın Cengo?
Hakkını ver. 30.
Dezgah mı?
Allah 30'dayız arkadaşlar. En iyi 30'dayız. Deniz abla yapıştır gelsin. Şu dolar yağmurları.
Burak mı?
Dolar yağmurları. Kıvırcık Salo'yla aran nasıl?
O hapis oldu ya.
Tamam. Niye?
Vallahi bilmiyorum dedi. Şeyim patlamış ne bileyim. Kesilmişim var dedi hapis oldu.
Lan sana kim selam verse amına koyayım hapis oluyor lan.
Ha vallahi Murat abi eyvallah Murat abi. Bak hele Murat abiden başka kimse yok mu ya?
Eyvallah Seyit. Deniz abla.
Vurun hele.
Hakkını verin.
Yusuf.
Uy.
Ali Baba eyvallah. Yetişiyoruz yavaş yavaş.
Bak hele
22 20 saniye ya yapıştırın.
20 saniye.